Arkadaşlar bugün sizlerle beraber güzel bir tane hamur yaptım. Onu size göstereceğim bir şekilde. Çok güzel oldu. Şu tabağı şöyle kaldıralım. Şöyle toplayalım. Ben bunu nasıl yaptığımı size söyleyeceğim arkadaşlar. Bir de oynayacağım. Arkadaşlar ben bunu bir tane kap alıyorsunuz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar o kabın içine güzelce bir su koyuyorsunuz. Sonra arkadaşlar o suyun içine istediğiniz bir gıda boyasından koyuyorsunuz. İstediğiniz bir renkten. Sonra arkadaşlar onu karıştırıyorsunuz. Rengini alınca onu bırakıyorsunuz. Bir kenarda duruyor. Sonra başka bir kap alıyorsunuz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar o kabın içine arkadaşlar tuzla un koyuyorsunuz. Çok büyük olmasını istiyorsanız birazcık unu fazla koyun. Sonra arkadaşlar onu iyice karıştırıyorsunuz. Yediriyorsunuz onu. Sonra arkadaşlar o gıda boyasıyla yaptığınız suyun içine unla tuzu hepsini koyuyorsunuz. Sonra karıştırıyorsunuz, karıştırıyorsunuz, karıştırıyorsunuz. Sonra da kabın içine birazcık elinizle böyle böyle yoğuruyorsunuz. Bunu annenizden yardım alabilirsiniz. Ben annemden yardım aldım. Sonra arkadaşlar çok katı olacak. Benim de katı olmuştu. Sonra arkadaşlar slime olduktan sonra içine böyle böyle şu şekilde göstereyim size hemen. Şu şekilde açıyorsunuz. Şu şekilde açıyorsunuz arkadaşlar, böyle içini açıyorsunuz. Sonra da arkadaşlar içine birazcık zeytinyağı koyuyorsunuz. Sonra böyle kapatıyorsunuz şu şekilde. Sonra onu böyle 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 yapıyorsunuz. Ve yumuşacık bir hamurunuz oluyor. Arkadaşlar dışarıdan aldıklarımız çok zararlı. İçinde ne olduğunu bilmiyoruz ama bu çok sağlıklı çünkü kendimiz yaptık. Gerçekten de çok güzel oldu. Bu şekilde. Arkadaşlar ben gidip hemen geliyorum ben. Evet arkadaşlar geldim. Şu an devam ediyoruz. Arkadaşlar ben şimdi hiç ama hiç konuşmayacağım. Ve sizin şu slime'ı göstereceğim.
İşte arkadaşlar bu videomda böyleydi. Arkadaşlar bu şekildeydi videom. Gerçekten ben çok güzel bir video çektiğime inanıyorum. Ve bu karışımı da denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten de çok güzel bir kıvam oluyor. Şu şekilde göstereyim size hemen. Şu şekilde çok güzel bir kıvam oluyor arkadaşlar. Şu şekilde arkadaşlar çok güzel bir kıvam oluyor. Arkadaşlar benim videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar.